Atila Sertel, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili. Başkanım günaydın.
Günaydın, sağ olun, teşekkür ediyorum, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Kurtuluş günümüz kutlu olsun efendim.
Çok teşekkür ederim. 9 Eylül kutlu olsun. 15 Mayıs 1919'da gazeteci Hasan Tahsin'in attığı ilk kurşunun ardından başlayan milli mücadele sonuçlandı bugün. 9 Eylül 1922 yılında tam 98 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının milli mücadelesi, İzmir'in kurtuluşu, aynı zamanda Türkiye'nin de kurtuluşu oldu.
Evet.
O açıdan bugün çok önemli ve Türkiye bu konuda milli bağımsızlığını ve Kurtuluş Savaşı'nı İzmir'de noktalamış oldu.
Evet.
O açıdan Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği Cumhuriyet'in önemi çok büyük ve bütün dünya halklarının örnek olan bir milli mücadele olması da gerçekten çok önemli diye düşünüyorum.
Sayın Başkanım, bundan 98 yıl önce Kurtuluş Savaşı'nı taçlandırdığımız, İzmir'in kurtuluşunu ilan ettiği ve Mustafa Kemal'in Belkahve'den, Nif Dağı'ndan İzmir'e baktığında bütün cihan işitsin ki efendiler artık İzmir hiçbir kirli ayağın üzerine basamayacağı kutsal bir topraktır dediği İzmir'de büyük bir coşkuyla anladığım kadarıyla kutluyoruz bugünü.
Evet. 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 Doğru. Şimdi zaten Atatürk anıtına Cumhuriyet Meydanı'nda İzmir Valisi, Ege Ordu Komutanı ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer çelenk koydu. Saygı duruşunda bulunduk. İstiklal Marşı'nı okuduk. Şimdi de Hükümet Konağı'nda ilk bayrağı çekiş törenine yetişmeye çalışıyoruz. Bu arada siz bağlandınız. Evet. Şu anda 11.15'te Kurtuluş Savaşı'nın şanlı Türk bayrağımız İzmir vilayetine temsil olarak çekilecek.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Bir de evet başkanım, bir de bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün benim en büyük iki eserim vardır. Biri Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Evet.
Biri de Cumhuriyet Halk Partisi'dir.
Evet.
97. yaşını kutluyor Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet. Evet.
Bu konuda duygularınızı alabilir miyim?
Cumhuriyet Halk Fırkası, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de kuruluş yıl dönümü. Yani ben çok önemsiyorum bugünü. Çünkü neden? İlahi bir gün olarak addediyorum hatta. Aynı gün hem Cumhuriyet Halk Partisi kuruluyor, aynı gün İzmir kurtuluyor.
Evet.
İzmir'in Cumhuriyet Halk Partisi ile aidiyeti aslında tarihten bu yana geliyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi demek İzmir demek, İzmir demek Cumhuriyet Halk Partisi demek. Cumhuriyet Halk Partisi demek Türkiye demek, Kuvayi Milliye demek, Kurtuluş Savaşı demek. Yani Cumhuriyet Halk Partisi savaş alanlarında, ülkenin bağımsızlık yolunda mücadele sonucunda kuruldu. Öyle işte otel köşelerinde, otel lobilerinde kurulan bir parti değil. O nedenle 97 yıldır ayakta Cumhuriyet Halk Partisi. Gelip iktidar olup da işte papatyalar devrini yaşatanların, işte şahlanan kıratlarla bir dönem var olanların sona erdiği ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin asla sona ermediği ve ermeyeceği bir dönem bu Türkiye'de ve tarihte Cumhuriyet Halk Partisi en uzun varlığını koruyan siyasi partilerin içerisinde yer almıştır. Çünkü mevcudiyetini Türk halkının bağımsızlık damarından almaktadır. Türk halkının bağımsızlık mücadelesinden almaktadır. Türkiye'nin, Cumhuriyet'in kuruluşundan almaktadır. Cumhuriyet'in temelinden almaktadır varlığını. O açıdan Cumhuriyet Halk Partisi'nin de kuruluş yıl dönümü elbette. O da çok kutlu olsun bütün partilerimize, bütün vatandaşlarımıza, Türkiye'ye kutlu olsun diyorum. Bu 9 Eylül tarihinin iki ayrı önem taşıması da bu tarihi daha da güzelleştiriyor bizim için. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşunun pandemi nedeniyle internet ve sosyal medya üzerinden kutlamaları yapılacak ama biz yine alanlarda hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin adına çelenklerimizi koyuyoruz. Saat 12.30'da İzmir İl Başkanlığımız Başkanlığında 12.30'da Atatürk Anıtı'na hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş yıl dönümünü hem de bağımsızlığımızı sağlayan 9 Eylül'ün kutlaması için çelenk bırakacağız partililerimizle beraber.
İzmirlileri Atatürk Anıtı'nın önünde bekliyoruz 12.30'da efendim.
Evet, yani evet 12.30'da bütün İzmirlileri de anıtta bekliyoruz.
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum.
Sağ olun, ben teşekkür ediyorum.